Özgür Özel'in konuşması dün gece çok beğenildi aslında. Kendi liderliğini bir manada tartışmaya kapattı. Şöyle ki hani Özgür Özel aman niye böyle dedi, aman şunu dedi, şöyle yaptı, işte kurultay olur falan diyenlerin de ağzını en azından kapatmış oldu. Ee, çünkü bu kadar tabloyu değiştirebiliyorsa bir, yani en azından başarılı bir seçim geçirmiş demektir.
Bugün elde ettiğimiz başarının en önemli mesajı şudur. C H P artık başının üzerindeki görülmez yüzde yirmi beşlik tavanı söz verdiğimiz gibi kırmıştır, tuzla buz etmiştir. T R T'nin T R T'nin bize yaptığı onca haksızlığa, adaletsizliğe karşın onlara bir sürprizimiz var demiştim. Onlara sürprizim bin dokuz yüz yetmiş yediden beri ilk kez T R T ekranlarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin şu anda birinci parti olmasıdır.
Dolayısıyla demek ki neymiş? Parti şeyi, seçimleri e, tabela kazanmıyormuş. Ben hep bunu söylüyordum. Seçimleri işte sadece AK Parti yazan veya işte sadece C H P yazan veya sadece işte ne partisi ise yazan kazanmıyor. Seçimi liderin ya da liderlerin ya da adayların halkla kurduğu güçlü bağ, kendilerine olan inancı, yeni hikayelerinin veya hikayelerinin ne kadar güçlü olduğu, hedeflerinin ne kadar halkla örtüştüğü, örtüştüğü gibi gibi arkadaşlar birçok meselenin alt alta doğru dinamiklerle buluşması, tabii doğru zeminde yer bulması vesaire vesaire. Yani birçok şey kazandırıyor seçimi. Sadece efendim burası C H P, zaten C H P şey mi kazanır falan, seçim mi kazanır? Bu inanışta ne kadar çöpe gittiğini hep beraber görmüş olduk. Ekrem İmamoğlu bugün hatta bir iki saat önce Taksim'deydi. Malumunuz Beyoğlu da kazanıldı. Bu vesileyle de herhalde Beyoğlu ilçe başkanlığına gidiyordu. Giderken de yolda halkın bakın kendisine gösterdiği ilgi. Bakın halkın ne kadar yoğun ilgisiyle e, iç içe, öyle bir koruma ordusu, işte ne bileyim bir ışıklı arabalar etrafta da görünmüyor. E, dün akşam Cumhurbaşkanı bir e, Çıktı, öz eleştiri yaptı. Şunu çok değerli ve kıymetli buluyorum. Ee, mesela C H P'de daha önce seçim kaybedildiğinde işte Muharrem İnce zamanı veya işte önceki zamanlarda arkadaşlar sanki şey gibi hani kafasını kuma gömen deve kuşu gibi hani kıçın dışarıda ama başın şeyde kumda, hiçbir manası yok yani ne ne yaptığın ne olduğu ortada ayan beyan çünkü sadece sen kafanı kuma gömmüş oluyorsun ya. C H P'den bu tarz şeyler gelmişti. Keza mesela Mayıs iki bin yirmi üçte de Kemal Kılıçdaroğlu'nun çok yazılı saçma sapan bir metniyle sanki seçimi kaybetmemiş de kazanmış gibi bir metin okuyup gitti. Hiçbir soruyu bile cevaplamadan. Erdoğan çıktı, öz eleştirisini verdi. İşte beklediğimiz sonucu alamadık dedi. Yani bu sadece kazan balkon konuşmasını AK Parti Genel Merkezi'nden yaptı. Bu değerli bir şey. Bu ne demek biliyor musunuz? Yani sadece ben kazandığımda çıkarım. Kaybettiğimde seçmenin karşısına çıkmam değil. Abi kaybetsen de yani kaybetmek değil de Cumhurbaşkanlığı için bir kayıp değil ama beklediği sonuç alamamak da bir ölçüde kayıp olduğu için yani ben sadece işte kazandığımda veya beklediğim sonucu aldığımda o balkona çıkarım. Yok alamadığımda çıkmam balkona meselesini yapmadı, çıktı, bu sonucu göğüsledi ve orada tek başınaydı, karısıyla beraber, eşiyle beraberdi. Makul bir konuşma yaptı. O makul konuşmasında da işte mesajı aldık, işte değerlendireceğiz, şöyle yapacağız, böyle yapacağız gibi mesajları oldu. Bu şu açıdan değerli, hiçbir şey de söylemeyebilirdi. Yani sessiz de kalabilirdi. Bu e, sonucu göğüslemek bence önemli. E, bir açıdan söylemek gerekiyorsa. Hani yiğidi öldür hakkını yeme derler ya, yanlış analiz demiş. Peki doğrusunu siz yazın. Ben de buradan diyeyim ki benim analizime katılmayan arkadaşlar bu analizi söylüyorlar deyip buradan da paylaşayım. Yani benim fikrim en doğru fikir gibi bir iddiam yok. <laughs> Ama ben dün gece seçim sonucu için şunu söyledim ve Twitter'da yazdım. Bu arkadaşlar makulün zaferi. Makul siyaset kazandı dün gece Türkiye'de. Yani makul siyaset e, bu sonucu yarattı hani Türkiye'de ve C H P'yi öyle ya da böyle bir merkez partiye dönüştürdü şu anda. Sadece birinci parti değil, merkez parti konumuna dönüştürdü. Yani bundan sonra hiç kimse C H P'yi artık sola çekeyim, hani şuradan da bu bilmem neyi, etnisiteyi veya mezhepçiliği yapayım, bunlar artık C H P'nin konusu olmamalı diye düşünüyorum. Ee, neyse göreceğiz. Sonra tabii Meral Akşener'e gelelim. Gelelim abla siyasetine. Ee, beğenmeyi unutmayın yayını. Bahar Hanım bir iki saate Memleket Partili Z kuşağından linçe hazır olun. <laughs> Ay evet ya, çok fena bir şeyi var. Ama onların da sesi kesildi herhalde bu şeyde. Ee, Meral Akşener gibi onlar da çok kötü bir sonuç aldı diye ben öyle düşünüyorum. Şimdi Meral Akşener'le ilgili arkadaşlar benim bir eleştirim vardı. Çünkü bugün çıktı. Sanki o da böyle Kemal Kılıçdaroğlu gibi hani hiç böyle bir seçim kaybetmemiş de böyle hafif bir yara almış gibi bir şeyler açıkladı. Ee, ben de dedim ki Şöyle ekranlarınıza paylaşayım. Vallahi ne oldu Meral Hanım? Aynen şöyle yazdım. Hani nimet gibi gördüğünüz desteğiniz olmasa iki belediye başkanı kaybediyordu. Nimetiniz şahsınız değil halkın oyları olduğunu siz de anlamışsınızdır belki. Bu seçimin en büyük kaybedeni kendisi oldu. Yani Meral Hanım. Neyse Sevilay'la çay ve kısır eşliğinde bol bol abla siyaseti konuşursunuz artık yazdım. Ee, genel olarak fikrim de böyle açıkçası. Akşener İYİ Parti bırakmaz diye. Sonra e, sosyal medyada bugün tartışılan diğer meseleler, diğer derken Meral Akşener'in daha önce yaptığı açıklama, bir dakika hemen ekranlarınıza getireceğim.
Şimdi biz ayrı gitmeye, hür ve müstakil gitmeye karar verdik. Çünkü ittifak sisteminin aslında seçmene hiçbir faydası olmadığına kanaat ettik. Şimdi biz büyük bir risk aldık. Yani risk aldık. Tek başımıza sizin karşınıza çıkıyoruz, beyefendilerin karşısına çıkıyoruz. İkna edebilirsek oy alacağız.
Doğru.
İkna edemezsek oylarını alamayacağız. Ben bir de üstüne üstlük ekstradan bugüne kadar hiçbir liderin yapmadığı bir şey yaptım. Eğer bu arkadaşlarımız evine dön, yani sonuç ver, oy vermediniz oğlum, varsaydık oy vermediniz, ben evime döneceğim. Siyasetin sesiyle meşgul olunca daha bunun ötesi var mı? Kendimi koymuş durumdayım.
En son haber.
Vallahi ya, ay, ya tarih yazacağız hatırlarsanız ya da tarih olacağız demişti. Yani zannediyorum ikincisi gerçekleşti arkadaşlar. Bir, hani hatırlarsanız Özgür Özel kaç defa konuştu gitti, Ekrem İmamoğlu konuştu, işte ne bileyim Mansur Yavaş gitti konuştu. Buradaki amaç şeydi, e, hani nasıl beraber hareket ederiz filan. Bugün beraber hareket etmiş olsaydı büyük bir kazanımı vardı. Belki de hayırlısı bak kazananlar için böyle olmuştur. Ama net bir şey söylemek lazım ki abla siyaseti is over, bitti yani. Buyursunlar, bunun da en güzel örneği.
Yeter. Hiçbirinizin'in ablası değilim ben. Bin kere söyledim.
Bana abla demeyin diye. Duymak istemiyorum abla lafını. Abla kadar başınıza taş
<laughs> Abla siyaseti bitmiştir. Hayırlı uğurlu olsun hepimize. Tabii burada bir merkez parti ihtiyacı veya merkez sağ ihtiyacından bahsediliyor ama bence seçmenin merkez sağ mı merkez sol mu hiçbir umurunda değil artık. Adam gibi düzgün, kimseyi kutuplaştırmadan siyaset yapılsın bunun derdinde. Adıyaman'la ilgili çok fazla e, espri yapıldı. Onu, onu sizinle paylaşacağım müsaadenizle. Buyursunlar. Ee, hemen geliyor.
Sen buralara nereden girdin?
<laughs>
Sen buralara nereden girdin?
Bu sesi hatırladınız değil mi arkadaşlar? Hani şeyde Ayasofya'da kediyi seven dede meşhur olmuştu ya. Eee, bu video sonra çok yayıldı, viral oldu. Adamcağız bile böyle şey yapmıştı. Ya nasıl oldu, yayıldı falan diye. Adıyaman haritasında bunu paylaşmışlar. Çünkü hani menzilin başkenti, <chuckles> menzil tarikatının hani olması hiç mümkün olmayan, hiç beklenmedik, e, bir diğer, hatta en beklenmedik sonuçlardan bir tanesi olarak yansıdı Adıyaman. Haliyle şu, bu espri yapıldı ve bir diğer espri de şu oldu. Menzil, e, şeyini, genel merkezini Konya'ya taşıyor falan gibi esprilere de sahne oldu yani. O yüzden kırmızı ülkenin rengi diye, laiklik elden gidiyor <chuckles> diye. Ama amcanın hakikaten, e, şeyini bir daha dinleyelim.
Sen buralara nereden girdin?
<chuckles> Tamamen ya böyle güzel esprileri seviyorum hakikaten, bomba olmuş yani o anlamda. Seçimin bir diğer şeyi, e, meselesi, ya buna da çok şey yaptım, e, içerledim. Şimdi Erzincan'da şöyle bir durum varmış. on iki seçmenin bulunduğu köyde iki kadın muhtar adayı çıkmış. Fakat ikisinin, bence bu korkudan, ha, köyde yaşayanların korkusundan olabilir bu. İkisinin oyları da kafa kafaya gelmiş arkadaşlar. Ve çareyi nasıl bulmuşlar dersiniz? Buyursunlar, geliyor videosu.
Yok yok, İstanbul'dan geldim.
Muhtar siz e, sorun yok değil mi?
Burada kimseyi tanımıyorum. Yok.
Çekebilir, tarafsız.
Çeker.
Tamam.
Çeker.
Kimin adı, adı çıkarsa o muhtar olur.
İnşallah kimin şansı öyle öyle.
Karıştırıyorum.
Sıkıntı olmaz. Kim çıktıysa. Şansına karış.
Kura çekmişler. Hani normalde madem bu köy on iki kişi, şey on iki seçmen bulunuyor bu köyde. Hani niye tekrardan şey yapmıyorsunuz diye, ama artık hani iki kadın arasında kimse ne kötü olmak istemiş ne de kavga etmek istemiş. Y S K'da bunun karşılığı var mı kura çekmenin <laughs> bilmiyorum ama düşünsenize mesela bu belediye başkanlığında falan olsaydı hani kura çekiyorlar falan. Herhalde kıyamet kopardı. Kıyamet kopması bir yana tekrar hepimizi seçime götürürlerdi falan yani. O yüzden bu olay çok güldüm yani buna.
Elini koyacaksın, kağıdın birini çekecek.
Bakmadan çekiyorum.
Bir tanesini alacak.
Çıkan e, muhtar olacak.
Muhtar olsun. Biliyorum, anlıyorum. Hayırlı olsun.
Açın. Hayırlı uğurlu olsun. Eda Nur.
Hadi kalk.
Yani iki taraf da kabul ettiyse tabii niye olmasın ki sonuç olarak ne yapsınlar? Tekrar oylasalar belki dediğim gibi hani o şeyde de, eee, on iki seçmen var zaten. Kimse kötü olmak <laughs> istemiyordur belki. Var var kura yönetmelikte demiş. E varsa demek ki yapmışlar. Bir diğer paylaşılan esprili yorum da şuydu. Her şey bu videodan sonra değişti, eee, diye Türkiye'nin kodu gibi olan dedeler, eee, çok tartışılıyor sosyal medyada. Biraz bunun da yani hep böyle ciddi şeyler verip moralimizi de bozmayalım her zaman. Biraz ne tartışıyor, Türkiye ne konuşuyor onları da verelim diye. Buyursunlar.
Kime oy vereceğiz seçimde? Biz anket yapıyoruz.
AK Parti hariç herkese.
Sen abi?
Vallahi
Ya şöyle paylaşıyor bunu C H P'li seçmen. İşte her şey bu dayılardan sonra değişti diye.
AK Parti gitsin de Hristiyan gavuru gelsin amına, ben ona vereceğim. Ben ona vereceğim.
Bu ne la? Çektiğimden yüz lira bana yetmiyor ya.
Bu ne la bu? Böyle bir Müslümanlık var mı avradı çıktı bir yerinde?
Ya dayılar, dedeler çok tatlılar ya. Şey, tam böyle bir Türkiye insanı modu yani hakikaten baktığınızda. Neyse eğer emekliler oy verdiyse ki verdi gibi gözüküyor. Ee, hani şeye doğru, muhalefete doğru en azından. Belki şeyle Z kuşağıyla barış imzalamış olabilirler. Hani çıkar telefonu döneminden başlayan husumetleri belki bu vesileyle <laughs> son bulabilir. Yani bilmiyorum ne diyeyim, dedeler, dayılar, Türkiye kodu gibi açıklamalar. Ee, dün akşam size Saraçhane'den çektiğim görüntülerden bazılarını paylaşayım isterseniz. Tam o anlardan. Ee, önemli ve tarihi görüntüler olduğunu düşünüyorum. Hakikaten bu benim çektiğim, kendi çektiğim görüntülerden. Ee, buyursunlar, devam edelim. Bu görüntülere iki üç tane göstereceğim size. Bir diğer görüntüyü şunu paylaşalım. Hepsini bizzat kendi ellerimle çektim. <laughs>
İstanbul'a, İstanbul'a hayırlı olsun. İstanbul'a, bütün insanlarımıza hayırlı olsun. Bu şehrin en ön saflarındaki mini minnacık çocuklarımıza hayırlı olsun. Bu şehrin, bu şehrin kutlu olsun. Kutlu olsun. Bu seçimin kaybedeni yok. Biliyorsunuz değil mi?
Bizim olduğumuz yerde öteki yok.
Bu söylem çok değerli bir söylem. Kaybeden yok, bizim olduğumuz yerde öteki yok diye. İşte o yüzden makulün zaferiydi dün akşam deme sebeplerimden bir tanesi de bu. Bunu önümüzdeki günlerde çok konuşacağız. Ee, Teker'in oradan mı çektin diyen arkadaş çok doğru söylüyor. <laughs> Tam olarak oralardan çektim yani. Aynen öyle. Yani öyle bir ortamdı düşünün. Bir videom daha var. Biz zaten sokak kedisiyle beraberdik neredeyse bütün akşam.
Şu an Saraçhane'de Ekrem İmamoğlu geldi. Konuşmasını yapacak
Bu arada bunu çekiyorum ama kendim duyamıyorum ne konuştuğumu. O yüzden size konuşmam biraz garip gelebilir. Dinleyince bana da geldi.
birazdan ve tam otobüsün arkasındayız. Şöyle göstereyim. Otobüsü burada. Yani böyle. Ekibi de var. İl başkanlığı, milletvekilleri burada. Ee, İ B B'den bazı kişiler burada. Bayağı kalabalık yani, öyle söyleyeyim size. Zaten diğer taraf, şu meydanı şöyle göstereyim. Coşku büyük. Nasıl bir mesaj vereceği bekleniyor İstanbul'da.
Bu çekimler kullanmadan kullanmasam olmazdı <laughs> şeklindeki programıma hoş geldiniz. Şimdi devam edelim. Erdal Beşikçioğlu'nun Oğuzhan Uğur'un programında eğer Etimesgut'u kazanırsam Ankara havasıyla kutlayacağına dair şeyi gerçek olmuş arkadaşlar belediyeyi teslim alırken. O Erdal Beşikçioğlu ekranlarınıza getireceğim. Çok da güzel ve sevimli görüntüler ortaya çıkmış aslında. Bakın buyursunlar. Ondan sonra da beraber yorumlarımızı rahat rahat yaparız. Bu görüntü bugün geldi. Müziğin hepsini veremiyorum neyse ki. Gönül ister ki verelim ama hemen bize telif geliyor. Çok da hareketli müzik, bakar mısınız? Etimesgut'ta bayağı zaferini kutluyor yani. Yanıldığım yerlerden bir tanesi Etimesgut. Bir de ben Antalya'da ya-, yanıldım açıkçası. Çünkü Muhittin Böcek'e ilişkin ben halkın çok memnun olmadığını ve kaybedebilme ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyordum ama vallahi öyle olmadı. O da kazandı. C H P etkisi aslında bence onun da kazanmasına sebep oldu. Biraz o etki onu fırlattı yukarı gibi geliyor bana. Yanıldığım yerler Antalya, Etimesgut oldu. Başka neresi dedim? Ha, bir de Üsküdar konusunda yanıldım. Ee, üç yer, onu net söyleyebilirim. Görüyorsunuz açık her şey.